Üniversitelerin tepesine çöreklenmiş olan bir kurumu konuşacağız bugün. 1980 darbesinin eğitim alanındaki kurumsal aracı olan YÖK'ü konuşacağız. Malumunuz Yükseköğretim Kurulu olan YÖK bundan tam 44 yıl evvel 12 Eylül darbesi ardına 6 Kasım 1981 tarihinde darbeciler tarafından kurulmuştu. Darbeciler giriştikleri askeri ve sermaye diktatörlüğünün eğitimdeki aracı olarak kurdular YÖK'ü. Üniversiteleri sıkı bir baskı ve denetim altında tutmak ve kendi çıkarlarına göre, faşizmin çıkarlarına göre şekillendirebilmek istediler. Sözüm ona üniversitelerde huzur ve sükûnu sağlamak iddiasıyla aslında bir darbe operasyonuna giriştiler ve giriştikleri bu darbe operasyonuyla birlikte bilimselliğin, kamusallığın, özgür düşünce ortamının adına ne varsa tek tek tasfiye edildi. Ve böylece değerli arkadaşlar hem sert, otoriter hem de sermaye çıkarlarını önceleyen neoliberal bir eğitim anlayışı adım adım üniversitelerde inşa edilmiş oldu. Devrimci, demokrat, özgürlükçü öğrenciler ve akademisyenler an be an baskı altına alındı ve okullarla çoğunun ilişiği kesildi. Bilimsel içerikler tasfiye edilerek müfredatlar neoliberal kapitalist düzenin zırvalarıyla doldurulmuş oldu. Hak ve özgürlükler adım adım yok edildi. Günümüz iktidarı AKP'nin ise 2002'de iktidara geldiğinde o dönem en önemli vaatlerinden bir tanesi YÖK'ün kaldırılması vaadiydi. İlk zamanlarında AKP çünkü YÖK'ü darbe açısından bir vesayet aracı olarak tarifliyordu değerli arkadaşlar. Ama ne var ki iktidar koltuğuna oturduğu andan itibaren YÖK'ü kendi çıkarları doğrultusunda, kendi inşası açısından kullanmayı tercih etti. Ve bugün geldiğimiz aşamada aradan geçen 44 yıla baktığımızda çok daha net bir şekilde, çok daha çıplak bir şekilde görüyoruz ki 12 Eylül diktasının üniversitelerde yaptıkları aslında AKP'li yıllarda üniversitelere karşı yürütülen kapsamlı saldırıların atası mahiyetindeydi. Bu anlamıyla YÖK eliyle 12 Eylül ne yaptıysa kat be kat fazlasını AKP yaptı. Öyle ki bugünden baktığımızda üniversitelere atanmış rektörlerin, kayyum rektörlerin öncülüğünde polis şiddeti gündelik yaşamın bir parçası haline getirilmiş durumda değerli arkadaşlar. Öğrenciler en temel yaşam haklarını savundukları zaman, İnsanca bir barınma talep ettikleri zaman, ulaşım haklarını, eğitim haklarını, ucuz gıdayı, sağlıklı gıdayı talep ettikleri zaman şiddete maruz kalıyorlar, baskıya maruz kalıyorlar, soruşturmalarla, operasyonlarla yıldırılmaya çalışılıyorlar. Hatta ve hatta eğitim hakları öğrencilerin ellerinden alınabiliyor. Ya da üniversite öğrencileri demokratik bir üniversite, demokratik bir ülke talep ettiklerinde, ana dili hakkı talep ettiklerinde, kulüp haklarını, topluluk haklarını, inanç ve ifade özgürlüklerini talep ettikleri zaman hedef alınıyorlar. Ve öğrenciler bugün okula çağrılan polislerce, faşist çetelerce şiddete maruz kalıyorlar. İdari soruşturma, eğitimden uzaklaştırma cezalarıyla yine karşı karşıya kalıyorlar. 19 Mart darbesine karşı durdukları için tutuklanan öğrenci arkadaşlarımız oldu mesela değerli arkadaşlar. Yine geçtiğimiz günlerde ardı ardına gelen bir şekilde faşist çetelerin palalı, sopalı saldırılarıyla beyin travması yaşayan, şiddete maruz kalan öğrenci arkadaşlarımız oldu. Öte yandan geçinemediği için, barınamadığı için, eğitime yeterli bütçe ayrılmadığı için eğitimden uzaklaşan öğrenci arkadaşlarımız oldu. Umutsuzluğa terk edildiği için intihar eden, yaşam hakkı elinden alan öğrenci kardeşlerimiz oldu. Aslında tüm bunlar üniversitelere ve öğrencilere reva görülen bu sefalet ve şiddet ortamının ilk tohumları 44 yıl evvel YÖK marifetiyle atılmıştı. Ve bugün saray iktidarı eliyle bir üniversite baskı rejimine dönüştürülmüş durumda. Öte yandan 15 Temmuz'u bir fırsata çeviren saray oligarşisinin yaratmış olduğu yıkım bugün bir enkaz olarak sürüyor değerli arkadaşlar.
Lütfen tamamlayın.
İhraçlar bu enkazın en somut ürünlerinden bir tanesi. Biliyorsunuz 2016 yılında iktidarın Kürt halkına karşı açmış olduğu, ilan etmiş olduğu savaşla beraber bu savaşa bir tepki olarak barış imzacıları ortaya çıkmıştı ve 2210 barış imzacısı akademisyenin imzasıyla yayınlanan bildiri o savaş ortamında barış için bir işaret fişeği olmuştu. Ve ama söz konusu barış imzacısı akademisyen arkadaşlarımız işinden edildiler, okullarından uzaklaştırıldılar, tutuklanan arkadaşlarımız oldu, sürgün edilenler oldu, intihar edenler oldu, hastalıklarından dolayı yaşamından olanlar oldu. Velhasılı işte tüm bunlarla birlikte 12 Eylül eliyle üniversitelerde baskı aygıtı olarak 44 yıl önce kurulan YÖK bugün AKP'nin elinde mükemmelleştirilmiş bir baskı aygıtına dönüşmüş durumda. Yaratılan tüm bu mağduriyetlerin ve sorunların
Teşekkür ediyorum.